Selamünaleyküm arkadaşlar. Psikolog İzzet Güllü yine bir video paylaşmış. Bakın arkadaşlar, insanlar bu paylaştığı videoya kızmıyor. Yorum kısmına şey yazmış. Madem diyor bu konuşma benim paylaştığım videolardan rahatsızsınız, bana kızmayın diyor. Ulu orta hocalarınız bunu niye konuşuyor? İnsanlar konuşulan şeye kızmıyor. Senin üzerine bak, yazdığın yoruma kızıyorlar. Sen buraya şey yazıyorsun bak, deizm niye artıyor sorusunun cevabı, sen insanları böyle bir algıya çekmiş oluyorsun. Diyor ki bu konuşmanın sebebi bak bunlara sebep oluyor demiş oluyorsun. Böyle bir şey yok aslında. Veya diyor ki tarih boyunca dinlere en büyük zararı din adamı sınıfı vermiştir. Evet, doğru söylüyorsun ama hangi din adamları? Din adamı diyen dini bozmaya çalışanlar. Yani senin gibi Müslümanım deyip de hadis-i şerifi dinde kabul etmiyorum diyenler. Bunlar dine zarar vermiştir. Müslümanın gözüküp de münafıktan beter işler yapanlar dine zarar vermiş. Sen Müslümanım diyorsun. Hadis-i şerifi dinde kabul etmiyorsun. Şefaati inkar diyorsun. Kaderi kafana göre kadere inancın var. Hayır ve şer yaratan Allah Teala olduğuna inanmıyorsun. Tek kaynak Kur'an-ı Kerim diyorsun. Hadis-i şerifi dinde kaynak olarak bile kabul etmiyorsun. Sen nasıl o zaman? Dini sen bozmuş oluyorsun. Deistliğe sen sebep olmuş oluyorsun. Çünkü gençler ne diyor bu sefer arkadaşlar? Psikolog İzzet Güllü hadis-i şeriflere güvenilmez gibi gösteriyor. Bence bu uydurma diyor. Bir hadis mesela, bir hoca diyelim hadis-i şerif okuyor arkadaşlar. Cübbeli Ahmet Hoca diyelim. Zaten bu onunla ilgili bir video. Cübbeli Ahmet Hoca Psikolog İzzet Güllü altına yazmış. Salla. Nasıl olsa yalan söyleyeni bademlemiyor. Ulan adam bunu ben buldum demiyor ki Psikolog İzzet Güllü. Sen salla diyorsun. Hadis-i şerif diyor. Psikolog İzzet Güllü altına şey yazmış. Salla, nasıl olsa yalan söyleyeni bademlemiyorlar yazmış. Seni dinleyen bir genç ne diyor bu sefer? Ulan diyor. Bak Psikolog İzzet Güllü paylaşmış. Ulan diyor. Ulan bu hadis-i şerifleri bize kimler ulaştırdı diyor. Sahabeler ulaştırdı. Kur'an-ı Kerim'i kimler ulaştırdı? Aynı sahabeler. Lan bu Psikolog İzzet Güllü bak bu hadis-i şerifte değil de salla diyor. Uydurma diyor. Aklıma uymadı deyip her şeyi inkar ediyor. Lan demek ki bunlar hadis-i şerif konusunda bana yanlış bir şey ulaştırdıysa Kur'an-ı Kerim'de aynı kişiler ulaştırdı. O zaman bu Kur'an da yanlış deyip bak asıl sen millete dinsiz, imansız, ateist, kitapsız ediyorsun. Bir de gidip hocalara laf atıyor arkadaşlar. Hazır milleti deist, ateist yapan, dinsiz yapan bu Psikolog İzzet Güllü gibiler. Çünkü baksana o lafın ucu aslında Kur'an-ı Kerim'e gitmiş oluyor. Sen hadis-i şerifleri güvenilmez kabul et, gösterdiğin zaman insanlara. Ama oraya hiç bakmaz. Ne yapar? Ehl-i sünnet hocaları kötü göstermek için bunlar bir plan proje diyorum. Bu psikolog, bunun zaten paylaştığı hocalara baksana. Yaşar Nuri Öztürk'ü paylaşıyor. Mustafa İslamoğlu'nu paylaşıyor. Zaten bana hocanı söyle, sana itikadını söyleyeyim. <laughs> Psikolog İzzet Güllü'nün paylaştığı hocalar kim? Yaşar Nuri Öztürk. Onu övüyor. Adamın dinden çıkacak bir sürü görüşleri var arkadaşlar. Biraz araştıran görür zaten. Aklını kiraya vermediyse. Ama kimse yoğurdum ekşi demiyor. Psikolog İzzet Güllü'ye baktım, en doğru inanca sahip benim. Tevhid inancı, asıl da tevhid inancına sahip benim diyor. Peygamberi dinde laf söyleme şeyine... Lan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir konuda bir şey buyurduysa zaten onu kendi kafasından söylemez. Allah Teala'nın bildirdiğini söylemiştir hadis-i şeriflerde de. Yani hadis-i şerifler de Allah Teala'nın bildirmesidir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem haşa kendi ben bana göre böyle demesi değildir. O zaman hadis-i şerifleri de Allah Teala bildirmiş yani peygamberimize. Yani Kur'an-ı Kerim'de namazı kılmamızı emreden Allah Teala nasıl kılınacağını da peygamberimiz öğretmiş. Nasıl kılınacağını da Allah Teala bildiriyor yine peygamberimize. Ama farklı bir yolla. Biri Kur'an-ı Kerim Allah Teala'nın kelamı, biri de Allah Teala'nın bildirmesi peygamberimizin hadis-i şerifleri. Ne fark ediyor? Hem psikolojim, hem psikolog İzzet Güllü.
Şimdi size videoyu açacağım arkadaşlar. Zaten bu videoların yorum kısımlarında ona Osmanlı tokadı gibi cevap veren insanlar oluyor. O bazı yorumları siliyor ama öyle her yorumu da kaldıramıyor beyefendi. Öyle özgürlükçü falan takılıyor. Demokrasi, laiklik falan diyor ama o lafta sadece. Yorumlarda yorum yapanlar benim yorumlarımı falan herkesin yorumlarını siliyor çoğu insan. Ya da şöyle söyleyeyim bak arkadaşlar. Ben yorum yapıyorum. Benim yorumumu diğer insanlar göremiyor. Ben de bilgisayar var. Ben oradan bakıyorum bazen. Ben bu telefondan yorum yapıyorum. Ama bir bakıyorum bilgisayardan orada gözükmüyor yaptığım yorum. Demek ki benim yorumumu görünmez kılmış. Kimse göremiyor. İşte lafa gelince bunlar arkadaşlar laiklik demokrasiler. Anca lafta. Gücü eline geçirdikleri zaman tek sadece kendi dediklerini yaptırırlar. Millet özgürlük falan derler ya, güç eline geçene kadar o zaten. Bunlar Allah'tan kanunları olan Casiye Suresi 18. ayet-i kerimede şeriat geçiyor. Şeriatı yanlış gibi gösterir. Allah'tan indirdiğini bırakıp insanların uydurduğu laiklik, demokrasi o gibi şeyleri milleti doğru gibi gösterir. Seni yaratan Allah Teala, seni en iyi kim bilir? Allah Teala bilir. Seni yaratan en iyi bilenin kanunlarıyla mı yönetilmek istiyorsun? Şeriat yana Casiye Suresi 18. ayet-i kerimede geçiyor zaten. Yoksa insanların uydurduğu, kendi bulduğu şeyle mi? Seçimi sen yap. Sen insanların uydurduğunun peşine gidip Allah'tan indirdiğini bırakıp insanların uydurduğunun peşine gidersen sen nasıl sonsuzu kurtaracaksın? İmanın nasıl doğru olabilecek? İşte bunu düşünmek lazım. Şimdi videoyu açıyorum size.
Peki cennette mesela millet birbirini tanıyacak mı? Arkadaşımı gördüm.
Oo, tanımaz olur mu?
Herkes birbirini tanıyacak. Mesela çocuğumuzu göreceğiz orada.
İhvanen alâ sururun mütekabilin, kardeşler halinde. Hatta şunu diyor, eğer ki çok sevdiğin biri cehenneme düşmüşse, kafir öldü, cennete girme ihtimali yok. Cennetle cehennem arasında da irtibat bazen görüntü var ama bu sefer adamı cennette üzmesin diye çocuğu cehennemdeyse çocuğunun şeklinde aynı çocuğu bildiği birini yaratır. Kafir öldü, cennete girme ihtimali yok. Cennetle cehennem arasında da irtibat bazen görüntü var ama bu sefer adamı cennette üzmesin diye çocuğu cehennemdeyse çocuğunun şeklinde aynı çocuğu bildiği birini yaratacak.
Aa, aa.
Da o onlar hiç bilmeyecek diyor çocuğum cehennemde.
Ama bu sahtekarlık.
Bak terbiyesize bak.
Estağfurullah, öyle olur mu öyle?
Ama bu hakikaten doğru değil ya.
Ama seni üzmemek için ne yapalım? Çocuğun cehennemi hak etmiş.
Ha, kandırıyor. Ha.
Hayır, kandırmak derken seni sevindirmek için kandırıyor. Ne yapsın?
Bakın arkadaşlar, bu adamın orada yaptığı konuşma terbiyesizlik. İlk başta lan bir insan bir konuşmadan önce o lafın ucu nereye gidecek diye bir düşünmesi lazım. Bunu yapan zat kim diyor? Allah Teala yapacak diyor. Bu sahtekarlık diyor Allah Teala. Haşa. Bir kere bir insan konuşmadan önce o lafın ucu nereye gidecek? Cübbeli Ahmet Hoca da karşısındaki insana göre konuşmak lazım aslında. Cübbeli Ahmet Hoca da orada belki hani bilemedi adam belki orada inancının nasıl bir şey olduğunu, nasıl bir insanla konuştuğunu. Böyle saygısız bir tepki vereceğini belki beklemiyordu Cübbeli Ahmet Hoca. Hani karşısında adam kaç yaşına gelmiş bir adam öyle bir tepki vereceğini nereden bilsin? Saygılı bir insan diye belki gördü. Onu da Cübbeli Ahmet Hoca'ya da suç bulamıyorsun o yüzden. Cübbeli Ahmet Hoca tanısaydı bunun böyle bir insan olduğunu o da söylemezdi tabii ki. Ama saygılı bir tepki vereceğini bekleyen insan inanmasa bile en azından. Lafa gelince bunlar diyor işte saygılı olmak lazım, edepli, şöyle böyle işte birbirinin inancına saygı göstermek lazım falan, al işte saygısızlık diyor direkt. Yani saygı.
Anca lafa gelince diyorum ya arkadaşlar size. Dediğim gibi arkadaşlar, sen ilk başta cenneti kazandıracak bir hayat yaşadıysan, Allah'ın rızasına uygun bir hayat yaşadıysan, yani sen Allah'ın rızasına uygun bir hayat yaşadıysan, Allah'ın rızasını kazandıysan, cennete girmeyi başardıysan, Allah Teala da senin bir yakın diyelim, bir annen olabilir, bir insan babası, kardeşi, çocuğu olabilir. Sen iyi yaşamışsındır ama çocuğun baktın dinden uzak bir hayat yaşıyor. Sen elinden gelen her şeyi yaptın. Sen vefat ettin. Belki senden sonra çocuk daha beter gitti. Cehennemlik bir hayat yaşadı. Cennette üzülmek diye bir şey yok. İnsan çocuğunun cehennemde olduğunu bilse cennet bile ona çok şey olur değil mi arkadaşlar? Orada insan çocuğu yandığını bilse sen cennette olabilir mi sence? Zor olur değil mi arkadaşlar? Allah Teala her şeyi kadir. O anneyi veya çocuğu üzmemek için onu hani çocuk yine cehennemde yanar kim cehennemlikse. O cehennemden çıkmış olmuyor anne üzülmesin diye. Çocuk kafir olarak öldüyse. Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala bildirmiş. Kafir olarak ölen ebedi cehennemdedir diyor. Zaten bir insan Müslüman olarak öldüyse cehenneme girse bile ebedi kalmıyor. Sonunda cennete giriyor. Burada şeyden bahsediyor burada Cübbeli Ahmet Hoca. Yani kafir olarak öldüyse. Zaten Müslüman olarak ölse cehenneme girse bile sonunda cennete giriyor. Onu demiyor Cübbeli Ahmet Hoca. Kafir olarak öldüyse ebedi cehennemde kalacak ya. Belki Allah Teala hani orada o anneyi üzmemek için ne yapar? Ona benzer bir şey Allah Teala için yaratmak. Allah hayır, güneşleri havada tutuyor Allah Teala. Her şeye kadir. Her gün binlerce insan yaratıyor. Hayvanların her şeyin rızkını veren Allah Teala, gözün gördüren, kalbini arttıran. Allah Teala için zor bir şey yok ki haşa. Yeter ki kulunu üzmek istemiyorsa Allah Teala her şeyi yapabilir. Ona benzer bir şey yaratır. Yani çocuğuna benzer yaratır. Sen Allah Teala'yı doğru tanıdıktan sonra Allah Teala için zor bir şey olabilir mi haşa? Sen çocuğuna benzer bir şey yaratıp seni üzmemek istemiyorsa sen çocuğuna hani yapabilir. Allah Teala için zor bir şey yok ki. Niye deist oluyor insanlar? Allah Teala'yı doğru tanıdıktan sonra deist falan olmazsın. Burada şey demiyor sana, çocuğun kafir öldü ama anne üzülmesin diye kafir de ölse onu cehennemden alıp cennete koyar demiyor ki. Sana Kur'an'a aykırı bir inanç söylemiyor ki. Niye göre böyle yorum yapıyorsun Psikolog İzzet Güllü, böyle deizme niye artıyor sorusunun cevabı diye bu diye paylaşmışsın. İşte böyle arkadaşlar. Çok da uzatmaya gerek yok. Herkes kişinin yani ne niyette yaptığı anlaşılıyor zaten. Doğruyu yanlış gösteriyor, yanlışı doğru gösteriyor Psikolog İzzet Güllü. Paylaştığı hocalar Yaşar Nuri Öztürk, Mustafa İslamoğlu. Kötü gösterdiği hocalar da Cübbeli Ahmet Hoca, İhsan Şenocak Hoca. Hep ehl-i sünnet hocaları kötü gösteriyor doğru hocalar. Yanlışları da doğru gösteriyor. Seçim sizin artık.